Bir bağlantı var sırada. Asansör faciası, inşaatlardan düşerek ölümler, çalışma hayatının en öncelikli konusunun iş güvenliği olduğunu yeniden ancak acı tecrübelerle hatırlattı. İstanbul'da iş güvenliği konusunda son teknoloji ürünlerinin tanıtıldığı bir fuar düzenleniyor. Göktan Bedük izlenimleriyle yayına hazır.
Yangın kazaları önlemleriyle ilgili standtayız. Ben hemen konuma dönmek istiyorum. Efendim, bu yangın jeli neye yarıyor?
Bu yangın jeli insanlara sıkıldığında insanları koruyan, yanan yeri söndüren çok etkili bir söndürme maddesi. Ee, şimdi uygulama yapacağım.
Yani alevler etkilemiyor mu?
Kesinlikle e, etkilenmiyorsunuz. Şimdi göreceğiz. Elimi jelime batırıyorum. Elime pürmüz tutuyorum. Ve ben fazla bir şey hissetmiyorum. İnsanlar da bunu üstüne sıktığında alevlerin arasına dalsın, kaçsın. Özellikle evlerde, iş yerlerinde, hastanelerde, okullarda ve endüstriyel tesis yangınlarında çok etkili.
Tabii ki fabrika yangınları.
Gördüğünüz gibi sıkılmayan yer yanıyor. Jel sıktığım yerde en ufak bir kararma dahi yok. Bunu insanların üstüne sıktığınızda da aynı şekilde e, yanmadan olay yerinden kaçabilirler. Aynı zamanda da çok etkili bir söndürme gücü var. E, tüple e, müdahale edebiliyorsunuz. altı kilogramlık tüplerde e, otuz beş bin volt elektriği iletmeyen bir özelliği var. Çevreye ve insanlara zarar vermeyen bir özelliği var. Sıkıldığı zaman ortalığı berbat etmeyen, görüşümüzü yok etmeyen, e, insanların solumasına, solunumuna zarar vermeyen bir e, özelliği var.
Elinizle yapmayalım ama tahtada bir kez daha deneyebilir misiniz?
Tabii jel sıkılmayan yerin yandığını görüyoruz. Ama jel sıkılan yerde en ufak bir bozulma söz konusu değil. Kolay kolay ısıyı sirayet ettirmeyen bir özelliği var.
Yani bir fabrika yangınında işçiler bir yangın başladığı zaman bunu sıkarlarsa üzerlerine.
Evet, ilk müdahale amaçlı bunu sıktıkları anda e, hem yangını söndürürler hem baktılar olmuyor, yangın büyüyor, üstlerine sıksınlar. Alevlerin arasına dalıp kaçsınlar. Evler için de aynı şey geçerli. Mutfaklarımız genelde evde ya girişte sağdadır ya soldadır. E, genelde mutfak yangınları sık rastladığımız yangınlar. E, kapının önü e, ateş çemberi. Nasıl çıkacaksınız? Çıkamazsınız. Eviniz bir de üst katlardaysa Allah muhafaza. Bu ürünü sıkın, alevlerin arasına dalın, kaçın. Emniyettesiniz demektir.
Elektrik peki?
Evet, elektrik panolarına sıkabiliriz. otuz beş bin volt elektriği iletmediğine dair belgeli bir ürün. Su bazlı olup da böyle otuz beş bin volt belgeli ürün pek yok. Biz ilklerdeniz, öyle söyleyeyim.
Peki. Çok teşekkür ederiz size.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Evet, fuar yirmi bir Eylül'e kadar açık kalacak.
Göktan teşekkür.